Merhaba arkadaşlar, Duru Kuş'un kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Barbie'leri yarıştıracağız. Barbie'ler merhaba. Hoş geldiniz. Yarışacağız bugün. Aa, bizi arabada bekliyorsun küçük Barbie. Ben seni geçeceğim. Hiç de bile büyük Barbie. Ben seni geçeceğim. Aa, Duru'nun sesi geliyor. Duru merhaba. Duru sanırım başka bir arabada. Neyse biz arabalarımıza gidelim. Duru büyük arabada arkadaşlar. Hadi biz de küçük arabalarımızı bize uygunlarına gidelim. Benim arabam bu kırmızı. Ne? Bu mu? Wow, benimki de bu benekli. <laughs> Benekliyle mi yarışacaksın büyük Barbie? Evet. Benekliyle yarışacağım. Hadi bakalım. Evet, Barbie'ler şimdi yarışa hazırlanıyorlar. Küçük Barbie hiç konuşmuyor çünkü yenileceğini biliyor. Hiç de bile yenilmeyeceğim. Evet, hazırsanız başlıyoruz. 1, 2, 3. Aa, düştüm. Benekli'den düştün. <laughs> Küçük Barbie çekil önümden. Hayır, ben kazanacağım. Benekli çekil. Barbie, hayır, kırmızı araba geçemezsin beni. <laughs> Ve kazanan küçük Barbie. Hey! Küçüğüm diye kaybedeceğimi düşündün değil mi büyük Barbie? Evet, demek ki neymiş? Bunun büyüğü küçüğü yokmuş. İyi olan kazanırmış. Hadi oturalım da diğer Barbie'yi çağıralım. Büyük Barbie, büyük Barbie buraya gel hemen. Ah, kim kazandı, kim kazandı? Küçük Barbie kazandı. Ne? İnanamıyorum. Ben düştüm. Benim benekli yetişemedi size. Ay, oturalım bari. Evet kızlar. Yine yarış bitti. Artık kimin yendiği önemli değil. Sonuçta biz arkadaşız. Doğru söylüyorsun küçük Barbie. Hadi kızlar çay içelim o zaman. Biz hemen çaylarımızı dolduralım. Çok güzel görünüyor. Afiyet olsun Barbie'ler. Hadi bakalım. Çok güzel. Aman dikkat edin. Biraz dilim yandı, sıcak. Küçük Barbie dikkat etmelisin. Çay sıcak olur tabii ki de. Çok güzel.
Ah, benim çayım da bitti. Hadi kızlar, o zaman artık gidelim, çayımızı içtiğimize göre evlerimize gidebiliriz. Duru da geldi. <laughs> Duru bana çay içiriyor. Bakın Barbie'ler. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bye.